Killayda gibi. Tek arkadaş çevresini götünü yalayıp <laughs> yalaklanmaya çalıştı. Influencer grubundan oluşturan, onu da pek beceremeyen, milletin götünde kuyruk olup gittiği leş loca mekanlarında arkasından öf yine mi bu geldi ya dedirtip o low ortamın bile tadını kaçırtan sülük lakaplı birinin.
O kişiyle alakası yok diyor abi.
Killayda bunu özelden bana yazmazsan bu kim? Ben kendime zarar veririm.
Ben söyleyeyim.
Şu an o kadar yükseldim. Hatta çok üzücü ki etkileşim sahibi insanlarla iletişim kurmaya başladığı için senelerce omzunda ağladığı insanları götü kalkıp dojlamaya çalışan karaktersiz ve nereden geldiğini unutan birinin gelip de beni başka insanlara kötüleyip arkamdan konuşup ortalığı karıştırmaya çalışan sevgili sen kendini çok iyi biliyorsun. Tek tavsiyem mutlu insanlara salça olup hayat düzenlerini bozmaya çalışmak yerine kendine hayatta bir amaç edin. Bir baltaya sap olmaya çalış. Kendi emeklerinle. Kendi emeklerinle. Bu çabaların dışarıdan çok komik gözüküyor. İkinci tavsiyem de üstüne her gece dışarı çıkarken giydiğin o siyah şeyi değiştir. Koktu artık. İban ver de para atayım, yenisini alırsın. Seninle alakalı son aksiyonun bu tweet.
Oo.
Çünkü uğraşmaya değmezsin. Tweetten bağımsız sevgili bunu okuyan arkadaşlara da naçizane tavsiyem.
Şimdi ananı sikeyim.
Kendini geliştirememiş 3 IQ art niyetli insanları hayatınızdan uzaklaştırın. Hayat kaliteniz artar. Sinek de küçük ama mide bulandırıyor işte. Abi bu
Dayı lütfen söyle kime.
İlayda Racon. Ama o kişiyle alakası yok
I Show Speed.
Dayı.
dedi bu arada.
Dayı
Killayda bize söylese dayı bitirirdi o kimse.
I Show Speed'den bahsediyor dayı çoğu.
IShowSpeed mi?
Dayı I Show Speed'e, evet, I Show Speed bu. Ben tanıdım bunu.
Killayda özelden bana yazsın. Kim?
Killayda bunun kim olduğunu yazmazsan anneannem ağlar. Bak.
Killayda bana da yazsın.
Bak anneannem, bak benim anneannem müstesna bir kadındır.
Hı hı.
Benim anneannem ağlar. Bunu yapma.
Çok kötü ağlıyor dayının anneannesi böyle durumlarda.
Bak yapma lütfen.
Burak Siyoncum sağ olasın, teşekkürler.
Dayı ismi al, o ismin kalemini kırsana.
Dayı ben hiçbir şey yapmayacağım. Kilayda'ya bağlı bu. Ben hiçbir şey yapmayacağım. Ama anneannemin ağlamasını istemiyorsan Killayda lütfen bana bunun kim olduğunu söyler misin?
Allah!
Ya şey yazdı yukarıda son chat'teki yorumu o sanırım. Tanımayacağınız kadar useless biri mi dedi. Öyle bir şey yazdı.
Alo.
Yaptı bugün. Ben alo.
Heh,
Tanımıyorsunuz, tanımıyorsunuz.
hoş geldin.
Allah!
Kilayda biz
Ya bir şey diyeyim mi?
Tamam, iyi yayınlar.
seni çok seviyoruz. Bunu biliyorsun değil mi Killayda?
Senin.
Biliyorum, biliyorum dayıcım, biliyorum.
Biz sana değer veriyoruz yani, biliyorsun değil mi?
Ha, tamam, okey.
Vallahi ben bir şey diyeyim mi? İlk bu tweet'i gördüğümde Seni takip etmediğimi ve senin beni takip etmediğini fark ettim. Ulan dedim hani takipten çıkar yaptı falan öyle bir şeyler mi oluyor? Ne oluyor <laughs> falan dedim.
Hayır be. Ben aktif kullanmıyorum ki. Son tweetlerime bak, hep 2 ayda bir falan tweet
Ben de öyle, ben de öyle.
Ben
atıyorum.
Kaç aydır kullanmıyorum.
anladım. Şey bu. Fethullah Gülen yazmış abi.
Ne? Peki bir şey soracağım dayı. Bunu Fethullah Gülen'e yazdıysa. Neyse bu şakayı yapmayayım ya.
Yapma yapma dayı. Neyse
Oğlum Only Drama bunu niye haber çıktı ki? Yayıncılarla alakası olan bir şey bile değil bu yani.
Kim mi?
Only Drama haber çıkmış da tweetleri.
O sayfanın adını anma.
Ama sen influencer diyorsun, sonra bana o yazdığını yazıyorsun. Ben anlamadım.
Hayır. Kız influencer değil.
Hayır, çevresindeki influencer.
Influencer götünde dolanıyor. Ha, götlerinde dolanıyor.
Tamam, onu anladım. Anladım.
Kız öyle olmaya çalışıyor işte, millete yalakalanıp olamıyor vasfı olmadığı için.
Ama yani Allah aşkına sana bir şey yazacağım.
Hı.
Allah aşkına.
<chuckles> Dayı yok.
Muhammed ne olur ne olur.
Niye? Niye? Bir şey söyleyeceğim bak, bu dayıda da var, sende de var. Ben diyorum ki bir şey söyleyince aramızda kalsın gibi oluyor. Sonra siz şakayla karışık laf arasında ağzınızdan kaçıyor dayı.
Bende hep kalır. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Hayır, bende hep kalır. Hayır. Bunu kabul etmiyorum. Kabul etmedim bunu. Kabul etmedim.
Tamam, off stream'de konuşuruz. Yarın konuşuruz bunu.
tamam.
Allah aşkına.
Senin can sıkkınlığın yok değil mi?
Bana bende kalmaz ama Z isimli kişiyle alakalı dediklerin
Mühim olan o.
Kanka hayır, alakası yok.
kalmaz.
Onunla hiç alakası yok. O aklınıza gelen şahısla hiç alakası yok.
Diğerleri kalır.
O yüzden diyorum tanımıyorsunuz yani zaten. Adını söylesem o kim amına koyayım diyeceksiniz. O yüzden öyle hype'layacak bir mesele de değil size.
Hype mı? Hype'ın çevresinden biri mi?
Aa, ne diyorsun ya?
<laughs> Al işte.
Ah. Ya tweet'i ekrana keşke versen diyorsunuz arkadaşlar. Google'ı yan sekme açıyorsunuz.
Veremezsin ki Killayda telif atıyor.
Killayda Twitter yazıyorsunuz. Çıkıyor.
Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz? Size kaç tane video atıyorum? Bir günde 11 video atıyorum beğenin diye, abone olun diye, yorum yazın diye. <laughs> Ben de insan değil miyim? Ben de YouTuber olmak istiyorum. Bana like atın, bana abone olun.